Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerleyiz. Bugün Ağustos değil mi? Aynen. Ağustos ayının 3. günün saldırılarını yapacağız arkadaşlar. Klan Savaş Ligi'nin. Abi ben böyle niye tekledim bilmiyorum ama herhalde dünkü savaşın ardından abi bayağı bir değer kaybettik gibi, şöyle göstereyim size. 4. sıradaydık. Help Ima Fish klanının altındaydık arkadaşlar. Ben biraz saldırı yaptım. 3'e yükseldim. 1. sıradaki No Name 108 yıldız almış. Abi ikinci bile bitiremeyeceğiz. Üçüncü bitireceğiz muhtemelen. Altın 2 ligindeki yerimizi koruyacağız gibi duruyor bu ay. Keşke altın 1'e yükselseydik. Güzel yükselerek ilerliyorduk arkadaşlar. Ben saldırılarımı yaptım. Bir tane tek var, iki tane çift yıldızda kaldık. İki yıldızda yani kaldık. Modumuz düşük arkadaşlar ama yolumuza devam ediyoruz emin bir şekilde. Şuradan klan kalemizi tazeleyelim. Abdullah köyümüzdeyiz arkadaşlar. 5. sırada 5'e saldırdık. Bundan da 4'e saldıracağız. Muhtemelen ya 2 yıldız ya tekte kalacağız gibi. Bu düzeni biliyorum. Bu benim eski düzenimdi. Abi şuralarda bir yerde kasırga var. Yanlış hatırlamıyorsam aynen şuralarda bir yerde kasırga var. Oradan saldırmayacağız. Şöyle bakalım skinlerimize, bunlar varmış. Saldır diyelim abi. Lan tamam mı diye de bakmadık ha hiçbir şey. Ordu tamamdır herhalde ya. 1 2 3 tane şuraya atalım. 1 2 3 tane de şuraya atalım. Abi dün neydi ya? 1 2 3 tane şuraya atalım. Şunda Devok var. Devok'u şuradan hemen bir basalım gitsin abi. Bu taraftan mı saldıralım? Aynen. Şuradan saldıralım. Şuraya da kralı bırak. Oradaki hava patlatıcı gitti. O yüzden şuradan saldıralım. Dün abi atıyorum 4 yıldırımda yıkılıyor. Abi dedim ne olduk böyle ya vallahi. Felaket faka bastık. Şuradan hemen bir özellik patlatacağız abi temizinden. Hop binanın tepesine de bir öfkelendirme atıyoruz. Abi balonlarımızı itme. Balonlarımız bize lazım. Şuradan da hemen güzel ikiz yayımız falan indi. Kartal topuna doğru gidiyoruz. Kartal topuna. Lan ne biçim bir cümle oldu. Kartal topuna doğru gidiyoruz. Bir de sakalları da kestim ya arkadaşlar. Modum iyice düştü ya. Vallahi. Bak kasırga dediğim yerde çıktı. Bize bir tane şey var. Havaya vuran bir tane cehennem var. Başka da okçu kuleleri falan var. Şu alteri de yıktık. Tamam, havaya vuran bizi tam tehdit edebilecek herhangi bir şey. Bir cehennem kaldı abi. Cehennemi de alırlar diye düşünüyorum. Bir ejder var aşağıda. Abi şu cehennemi de al. Yukarıdaki tek ejder kal abi. Al onu ya.
2 yıldız abi. Temiz. Tertemiz 2 yıldızda kaldık. Modumuz düşük abi. Yapamıyoruz ya. Mod düşük olduğu zaman saldırı sıkıntı oluyor. Ciddi söylüyorum. O ejder de yattı. Biz de faka bastık abi. Savaş haritası diyelim. 2 yıldız aldık. Tertemiz 2 yıldız aldık abi. Lan dünden beri üçlük atamıyoruz neredeyse. Şu aşağılar Allah'tan üçlerim de şu en alt iki köy kaldı. Onlar bir en alttaki köy aktif çıktı. Kral arkadaşımız biraz aktif çıktı. O da bir saldırısını bir izleyelim. %7 almış. Nasıl almış acaba %7'yi? Gerçi haklı arkadaş. Böyle 9'a belediye kaç? 3 mü 5 mi? Ondan saldırırsan tabi alırsın. Buradaki işlerimiz bitti arkadaşlar. Ben bir sonraki köye geçiş yapıyorum. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, meclis köyümüze geçiş yaptık. Bu sefer burada da bir üçlük patlatacağız. İlla ki bir üçlüğümüz olacak abi burada. Temiz bir üçlük atacağız. Ama şu 3 işçiyi doldursak mı? 8400 diyor. Altını burada tamamını harcadık abi. Şu depolardan geleni toplayalım. Şuradan şu şeyi bas. Güdümlüyü basabilir miyiz? Bir de şu güdümlüyü basalım abi. Buradaki yükseltmelerimizi de tamamlayalım. Klan kalesini de doldurduk zaten. Şunu ayırdım kendime. Çünkü belediye kaçtı bu? 14 mü? 13. Belediye 13 diye kendime ayırdım. Biraz düşük bir köy olabilir arkadaşlar. Sonuç olarak belediye 13. Kaya saçarları var. Kraliyet şampiyonu var. Her şey var. O yüzden burayı üçlememiz gerekiyor. Burada hiçbir şey kaybetmeden direkt burayı üçleyeceğiz arkadaşlar. Kalan bir tane yıldırım kaldı. Onu da şunun tepesine at abi. Şu yukarıdan saldıracağım. Kralı kraliçeyi oradan bıraktık. Ejderhalarımızı da şu yukarıdan bırakıyoruz. Hemen şampiyonumuzu şuradan bırakalım. Hop, Zeppelin'i de konumlandırdık. Şu girişe bir adet öfkelendirme atıyorum. Hop, bir özellik patlattık abi. Binanın tepesine de bir öfke bırakalım. Bina insin temiz. Lan çok sağlam tok girdik ya köye. Vallahi çok tok girdik. Oyun bile dondu, görüyor musunuz arkadaşlar? Tok girdik ya. Hadi lan şampiyon. Hadi vur. At mızrağını, okunu.
Çok iyi girdik arkadaşlar. Çok temiz bir şekilde ilerledik. Burayı da bu şekilde üçlemiş olduk. Bize şu anda herhangi bir tehdit edebilecek herhangi bir unsur kalmadı. Zaten savunmaları da düşük. Hiç problem değil. Nema problema. Bize de zaten yıldız lazım. Yıldızı da aldık. Yolumuza baktık arkadaşlar. Şimdi bir sonraki köy Sarı Kanarya'ymış. Oraya geçiş yapacağız. Buradaki işlerimizi hallettik arkadaşlar. Ben bir sonraki köye geçiş yapıyorum. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, Sarı Kanarya köyümüze bakayım. Aynen Sarı Kanarya köyümüze geçiş yaptık. Bazen yanlış köye geçiş yapabiliyorum arkadaşlar. Çünkü bazen isimler Supercell'de o şeyde şu kenarda hani açıyoruz ya. Orada bazen isimler yüklenmiyor. Ben sıralamaya göre tek tek giriş yapıyorum. O yüzden böyle oluyor. Şimdi Sarı Kanarya ile buraya saldıracağız. Alma ihtimalimiz var mı? Var abi. Niye olmasın? Saldır diyoruz. Düşünmeye gerek var mı? Yok abi. Pataküte saldıracaksın. İnşallah bağlantı kopmazsa 1, 2, 3 attık buraya, aldık burayı. 1, 2, 3 attık buraya, burayı da aldık. Sonrasında 1, 2, 3 buraya da attık, burayı da aldık. Kireliçemizi şuradan bırakıyoruz. Kirelimizi şuradan bırakıyoruz abi. Şuraya bütün ejderhalarımızı, kalan birlik, büyü, hero falan, pişman, cart curt. Şuraya şu girişe bir adet öfkelendirme atıyoruz. Biraz daha gitsin hemen lan. Zeppelin'i niye almadı? Zeppelin içinde değil miydi? Abi vallahi Zeppelin içindeydi ya. O Zeppelin'i niye almadı ki şeye? Vallahi çözemedim arkadaşlar. Zeppelin korucunun o yuvarlağının çemberinin içindeydi. Abi ben bunda harbi diyorum art niyet ararım. Niye almadığını hala çözemedim. Ben bunda art niyet ararım abi. Temiz. Bu bize engel değil ama art niyet aranır abi bunun içinde. Harbi diyorum. Neden böyle bir şey oldu çözemedim. Oyun üçlememizi istemiyor herhalde. Ama olsun abi. Yine de üçleriz. Yine de üstesinden geliriz. Sadece bize adaletsiz davranmasınlar. Her türlü pataküte üçlenir. Burayı da üçledik abi temizinden. Sonra birinci sıradan da şurayı üçleyeceğiz. Kesin üçleyeceğiz yani. Açarı, kakarı, kokarı yok arkadaşlar. Ben birinci sıraya geçiş yapıyorum. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, birinci sıraya geçiş yaptık. Burada maalesef ki şey ordusu basmışız. Şu dördüncü sıraya göndereceğimiz ordudan basmışız. Kesmeyeceğim arkadaşlar videoyu, sizler de görün.
Süper ejderha atıyoruz abi. Hepsine. Şöyle bakarak yapayım da. Sonra ordunun çıkmasını beklemeyeceğiz arkadaşlar. Direkt taşla ben onun üstesinden geleceğim. Merak etmeyin. Ben sizi bekletir miyim abi? Beni seven insanları ben bekletir miyim? Tam da orduyu basmışım. Ona göre basmışım. Şuraya da bir tane de ejderhamızı atalım. Son köydeki bütün orduyu bastık gönderdik abi. Şuraya bir tane basalım. 60 yeşil taş feda olsun. 45 yeşil taş sizin için feda olsun abi. Lan o şu ortalığa <laughs> bak, bayağı aşırı karıştı köy. Şuradan da klan kalemizi de tazeliyoruz. Ben sizi bekletmem abi. Hemen şuradan geçiş yapalım. Üçüncü savaş gününe şöyle birebir gözcülük yapalım. Bir de bu şekilde abi. Üstesinden geleceğimizi söyledik. Patakütü abi. Monolit olsun, öbürü olsun fark etmez. 1, 2, 3 tane şuraya attık abi. 1, 2, 3 tane şuraya attık abi. Tamam mı? 1, 2, 3 tane şuraya attık abi. Oradaki hava patlatıcısını da aldık abi. Temiz. Sonrasında şuradan kralı bırak. Şuradan kraliçeyi bırak. Şuradan şu şekilde. Bak kartal topunu da basmış ha eleman. Harbi diyorum. Şu girişe bir adet öfkelendirme zeplini şuradan bir konumlandır. Kartal topu max. Çoğu şeyler hani max değil belki ama şuraya bir adet dondurma at abi. Hop, bir adet de öfkelendirmeyi bırak. Lan alamayacağız mı yoksa? Monolit bize var ya kafa atıyor kafa. Şampiyon yattı gibi. Aynen. Oradaki tekli şampiyonu yedi. Hava savunmasını aldık. Aşağıda 3. mü 4. seviye bir tane kaya saçar var adamın. Elemanın. Abi alacağız <laughs> dedik, kendimizden o kadar emin konuştuk abi. Burada da mı yatacağız ya? Harbi yattık abi. Vallahi yattık ya. Lan böyle bir şey olabilir mi ya? Keşke yukarıdan saldırsaydık ya. O kaya saçarı görmedim. Sorun yok arkadaşlar ya. Ne olacak? Yatarsak yatarız.
Gerçi bir dur bak. Hiç belli de olmaz ha. Harbi diyorum. Şimdi kralın özelliği var. Ha, lan keşke anka kuşu olsaydı be. Kralda anka kuşu olsaydı rahattı. Şimdi doğup yeniden büyüyecek edecek ki. Şimdi özellik bastık. Tamam abi. Orada yattık. Orada kasırga çıktı. Kasırga çıkmasaydı dev eldivenle belki o alan temizlenir diyecektim. Son bir monolit kalacaktı. Monolit'in de canı azdı. Ama olsun ya. 2 yıldızda kaldık. 30 yıldız aldık ve ikinci sıradaki yeri, üçüncü sıradaki yerimizi koruduk. 10 da alacağız. 98 olacağız arkadaşlar. Bu savaşı kazanırsak eğer. Bugün de böyleydi arkadaşlar. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Farklı bir sonraki Clash of Clans videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.